Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde Pelin Seyran ve Ferit'i ayırabileceğini düşünse de yanılacaktır. Ferit Seyran'a olanları anlatmaya çalışacak. Seyran Ferit'i dinlemeyecektir. Taksiye atlayıp uzaklaşacaktır. Zerrin planlarında başarısız olacaktır. Çünkü Ferit onların gerçek yüzünü görecek. Öte yandan Hatun Suna'ya izdivaç haberini vermesi Suna'yı yıkmaya yetecektir. Suna Abidin'e güvenmeyi seçecektir. Abidin bir yolunu bulup Suna'yı bu evlilikten uzak tutmaya çalışsa da İfakat'ın Abidin'e olan ikazı devam edecektir. İfakat Abidin'i suçlayarak Yalı'dan göndermeyi planlayacaktır. Ama Ferit buna asla izin vermeyecek arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.